Abi çok şey olmuş ya kameram. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'la Darrly ile akıl alacağım arkadaşlar. Kelle alacağım. Ben arkadaşlar Brawl Stars çok uzun zamandır oynamıyorum. Bakalım nasıl bir video olacak sayın arkadaşlar. Darrly ile oynamayı çok seviyorum ben abi. Çok basit. Şaka yaptım. Zordu. At abi şunu. Vurra vurra vurra. Abi birinci olma challenge yapacağız. Bakalım olabileceğim mi hiç ölmeden. Hile açmadım bu arada arkadaşlar. Allah üzerine yemin ederim. Kandil üzerine yemin ederim. Yani kandil bugün, bir de yalan söyleyemem asla. Kardeşim bayramının mübarek olsun arkadaşlar. Kandil gününüz. Regaip'ti değil mi bugün? Aynen Regaip'ti. Sen kime vuruyorlar? Sen kime vuruyorlar? Abi benim ismim neden bana para ver? Arkadaşlar kamera şeklimi beğendiniz mi? Yani benim arkadaşlar kameram benim kameramla mikrofonum aynı şey. Kamerayla mikrofon diye geçiyor bu zaten. O yüzden böyle koyunca daha iyi. Zaten düşük bir şey bu. Pilarton A8 mi ne? Öyle bir mikrofonlu kameram var. Memnun muyum? Memnun değilim tabii ki. Şaka yaptım. Memnunum ya. Aynen. Bunu babam bana... Ben bunu kendim almıştım hatta ya. Ben bunu kendim almışım. Bit pazarına gitmiştik. Babam 20 lira verdi. Ben bunu aldım. Neden 2-0 almadım? Üşendim çünkü 0 almayı. Oo, 20 savaşı kadar çok, yani çok da bir şey almadık. Tekrar oyna diyelim arkadaşlar ve birinci turdan birinci olduk arkadaşlar. Windir windir vi vi vi. Arkadaşlar şeyimiz çok güzel değil mi kameram? Buradan da kendime bakayım arkadaşlar. Darrly ile bir daha yapma, tamam mı? Bağıramıyorum bir de kamera aşağı olduğu için. Abi ben şuraya bir atayım mı? Sen de gel abi. Öl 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 öl. Abi klavyenin anısı anlattım. Zaten klavyemde ışıklı klavyem vardı. Onu artık kullanmayacağım arkadaşlar. Onun arkadaşlar düğmesi bozuldu. Benim psikolojim bozuldu. Yani kullanılmayan bir şeyi, kullanılmayan bir tuş ama gene de psikolojim bozuldu. Onu kullanmayacağım. Dayım bana bir tane şey almış, şey vermişti klavye Lenovo'nun. Böyle doktor şeyi gibi ama ne yapsın. Onu kullanıyorum. Benim bir tane de şeyim var, Logitech'im var. Onu da kullanırım aslında. Ben onu nerede? Onu kaybettim bu arada. Benim arkadaşlar salonda bir tane bilgisayarım vardı. Onu da 2 ay kullandım. Sonra babam bana kişisel bilgisayar verdi.
Kişisel bilgisayar verdi bana. O yüzden. Ya bu benim arkadaşlar, bu bilgisayar benim aynı. Aynı kasalar. Sadece şeyi farklı. Ne derler ona? Sadece anakartı işte ekran kartı falan değişiyor o yüzden. Ay biz neden bekliyorum, ben bir tane daha oynayacağım. Verim. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bak bunun şeyi var, bir düğmesi var, ona basıyorsun hop hop. Hayır ya, neden bunu elliyorum? Bak kameram bozuldu ya. Bunun ayarı var arkadaşlar. Dur. Daha iyi. Neta öldüreceğim seni Neta. Ne boksan adın artık. Salak piç. Çok özür dilerim. Daha çıkar. Dilimi ısıracağım sinirden. Gene oyna abi ya. Ne şu arılı kızı sevmiyorum hiç Brawl Stars'ta. Arıdan zaten nefret ediyorum. Balı da nefret ediyorum. Hadi bebim. Baba salak adam orada benim. Salak adam. Salak adam. Selamünaleyküm soru işaretle. Öleceksin. Ölmedi ama. Öldüm. Şu Burley değil mi bu? Yok. Poco. Poco. Oğlum bu neydi? Bu adı neydi? Poco muydu? Allah öldürecek. Bu Poco'ydu galiba la. Poco garip oluyor. Aynen Poco bu. Heavy. Bir tane Göktürk şarkısı dinledim. O hala aklımda kaldı. Çok güzeldi. Nereye atlıyor? Bu arada bende 8 bit açıldı bu sefer. Onun da videosunu çekerim. 8 bit de güzel arkadaşlar. Ben 8 biti de seviyorum. Şimdi arkadaşlar bana şey der misin? Böyle Lazali falan izliyor musun? Yok YBJ yok bilmem ne. İşte Berat Ali falan. Ben izlemiyorum arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars kanallarından sevmiyorum. Nedense. Bana sıkıcı geliyorlar arkadaşlar. Sadece Lazali'nin GTA 5 videolarını, pardon ne GTA 5 lan? Türk Pro ile karıştırdım lan. Lazali'yi Türk Pro ile karıştırdım. GTA 5 Minecraft videolarını izliyorum. Ben Brawl Stars YouTube kanallarını pek sevmem. Neden sevmem arkadaşlar? Yani oynamadıkları için, benden pro olmadıkları için ben şey kanallarını sevmem. Bu arada ben bunu öldüreceğim. Allah belanı versin senin. Allah senin canını alsın inşallah. Allah senin canını alsın inşallah. Öldü. Güzel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dur kaç puan aldık? Güzel. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.